Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eğer zeka testi oynuyoruz. Adı şu: Aptal mıyım zeka testi ama 2. Diyor ki hangi kapıyı seçersin diyor. Birinci kapımızda ne varmış? Buz. İkinci kapımızda vampir. Üçüncü kapımızda bunu alıp buraya geçelim. Doğru. Aa, ne bu arkadaşlar? Bana birisi bu oyunu anlatabilir mi? Çok güzel bir oyuna benziyor. Ateşi şuraya okuyalım. Ateşi olduğu için buz dünyasında hayatta kalabilir. Evet. Oynayalım. Gizli nesneni bul diyor. Ben bulamıyorum sanırım. Tek başımayım, nasıl bulacağım? Yok, bulduk onu. Çiçek bulmamız gerek bizim. Ya salyangoz nerede olabilir? Çiçeği sağ ortada, salyangoz yukarıda. Çiçek sağ ortada, sağ ortada, sağ bunun ortası. Ateş böceği ortada. Ortada ateş böceği. Ateş böceği ne? O değil ateş böceği demek ki. Yerine. Salyangoz yukarıda, yukarı ortada, yukarı. Ortada, yukarı. Ortada salyangoz. <gasps> Aa, bulduk salyangozu da. Çiçek sağ ortadaydı değil mi?
Ya çiçek bulamadım. Atlamak istiyorum. Oynayalım. Tüm yeşil topları bul ve onları say. Allah Allah. 1, 2, 3, 4. 4 tane var. Doğruymuş. Dünyama renk getiriyorsun ha. Hoşuna gitti. Oyna köpek balığını bul. Kolay. Bu çok mu kolaydı? Bahse girerim. Bir sonraki soruyu çözemezsin. Bakalım. Neden çözemeyeyim? Bebeğin ağlamasını durdur. Cik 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 cik. Bak yaptım. Bakalım burada ne diyecek bana. Şimdi ikisi de mutlu, kabul et. Bu sefer zorlan. Hayır. Yok, şahane. O prenses. Oo, hayır, spin. Hangi logo doğru? Bekle. Bu logo da benim her şeyim bu. Bu arada logomu beğendin mi? Eğer beğendiysen benim için yeni bir tane yapabilir ve Instagram hesabıma gönderebilirsin. Brain Puzzle. Ekranda kaç tane kuyruk var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Aa, nasıl? Ben biliyorum nasıl yapacağım. 1, hoppala. 2, hoppala. 3, hoppala. 4, hoppala. Hoppala. 6. Umarım ki kedileri rahatsız etmemişsindir. Hangi kedileri? Ha, buldum kedileri. Cüzdanına çantaya koy. Cüzdanı çantaya nasıl koy? Şimdi koymamız şart. Dev gibi olmaz yani.
İçinde para olmayan bir cüzdanım var ama benimle oynadığın için hala mutluyum. Şimdi oynamak mı? İkizleri bul. İkizler onlar değil mi? Kelebekler güzel yaratıklar değil mi? Ben kelebekleri çok seviyorum. Ha, evet, güzel yaratık demeyelim ama. Bu benim kütüphanem. Sinema biletim almama yardım et. Nerede olabilir? Burada mı acaba? Sinema bileti. Hey, haklısın. Zor günler için biraz para biriktirmiştim. Ay. Neymiş? Balinayı bul. Balina, balina, balina. Ba, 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 ba. Hayır, teşekkür. Alalım ben. Aa, bakın bu olmuştu hatırlıyorsam. Değil mi? Güzel. Bu oyunu yükleyeceğim kesinlikle. Videomdan sonra arkadaşlar. Bundan sonra bye bye diyeceğim. Hep bye bye. Hep hep. Balinaların insanlara zarar vermediğini söylemiştim. Kızın saçını kontrol et. Evet arkadaşlar. Denizden ödünç aldığımız renklerle hayal ediyoruz. Evet. Uyuyakalan adamın siparişini teslim et. Uyan adamım, uyan uyan. Uyanana kadar penceresine dokunduğun için teşekkür ederiz. Uyumak mı? Son seviyeye ulaşana kadar uyumak yok. Çince öğretmeni şişelerden bir su dolu, diğerleri boş dolu olanını bul. Ne demiştik? Sallayalım. Ben bunu içeceğim. Dolabı açamıyoruz arkadaşlar. Ve bölüm bitti demektir bu. Bay bay, görüşürüz.